İsviçre'de böyle yol kenarında doğal ürünler. Bildiğimiz manav gibi aynı. Burada çiçekler var. Burada da yine aynı şekilde meyve, sebze falan. Elma. Fiyatları burada yazıyor. Burada elma var. Buradan eğer çok alacaksanız burada tartıyorsunuz. Şuradan, buradan elmalar. Aynen. Ya da farklı bir şey de lazım olur. Belki odun falan, işte çıra falan. Bunlar. Hepsini tartıyorsunuz arkadaşlar. Ne kadarsa buradan da tartıyorsunuz. Burada kasa var. Bu kasaya atıyorsunuz. Bakın. Buraya atıyorsunuz. Ödüyorsunuz. Ondan sonra gidiyorsunuz. Kimse yok. Bakın. Hiç kimse yok. Sistem böyle. Güven üzerine kurulmuş. Sevgiler, saygılar.